Herkese merhabalar, ben Suğra. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere YouTube'a yeni başlayanlar için gerçekten işlerine çok yarayacak tüyolar vereceğim. Ee, belki bazılarını biliyorsunuzdur ama ben yine de hani yardımcı olmak istedim, belki bilmeyenler vardır diye. Neyse, hemen videoya geçelim. İlk maddemiz not almak. Not almak deyince aslında hani video fikirlerini yazmak falan aklınıza gelebilir. Ben biraz kendimden bahsetmek istedim bu maddede. Ee, ben şöyle not alıyorum. Yani iki e, şekilde not alıyorum. Bir, e, video fikirleri aklıma gelince hep yanımda taşıdığım bir defterim var. Minik. Bir de bir kalem var. Kalem fark etmez. Ee, mesela okulda bir video fikri aklıma geliyor ve ben hani onu hatırlayamayınca böyle hani e, bir yere yazıyorum ama ya o k- k- kağıt kayboluyor e, ya da e, ya, ya da ben hani yazmıyorum kaybolur, aklımda tutmaya çalışıyorum ama o da olmuyor. Ee, ben de o yüzden hani yanımda artık bir minik defter taşımaya karar verdim. Özellikle vlog fikirleri çok aklıma geliyor ama okulda özellikle çok unutuyordum en azından. Şu an yaz tatilindeyiz ama neyse. Ee, ilk not şeyim bu. İkincisi de ben video çekmeden önce, yani video e, çekmeden önce e, aklıma gelen fikirleri yazıyorum. Mesela bu maddeli bir video olduğu için e, hani maddeyle ilgili söyleyeceklerimi ya da maddeleri kısa kısa yazdım. Mesela bu maddeyi not olarak yazdım ben defterime. E, o şekilde. Mesela ikinci maddeye ben, e, kısa bir, yani hatırlayacağım bir kelimeyle belirttim. Neyse. E, bence bu şekilde gerçekten çok işe yarıyor. Zaten minik bir defter. İlla böyle büyük YouTube defterim gibi bir şey yapmanıza da gerek yok. E, o yüzden çok işe yaradığını düşündüğüm bir yöntem bu. Sizin de kullanmanızı öneririm. İkinci maddemiz tripodlarla ilgili. E, tripod gerçekten sabit video çekmede çok işe yarıyor. Mesela şu an benim telefonumda ahtapot tripodun üstünde. E, dün ya da on, dün değil ondan önceki gün geldi diye hatırlıyorum. E, fiyatı on T L yetmiş kuruştu. Yani tam olarak. Gerçekten çok uygun fiyatlılar. Ha ben tripod almak istemiyorum, daha yeni başladım, tripoda ne gerek var diyebilirsiniz hani. Ee, onun yerine selfie çubuğu kullanabilirsiniz. Fakat selfie çubuğunu da e, elinize tutarken illaki sallanıyor. Özellikle vlog çekecekseniz selfie çubuğuyla tam uzatmak bir avantaj olabilir. Fakat hani yürürken en basitinden çok e, gerçekten hani titreşimli görüntüler de elde edebiliyorsunuz. E, o yüzden e, dediğim gibi ben tripod almanızı öneririm. E, bir de selfie çubuğunu şöyle kullanabilirsiniz. Tabii e, evde falan ya da e, nasıl desem, selfie çubuğunu koyabileceğiniz bir yerde sabit video çekerken dediğim gibi çok işe yarıyor. Fakat titreşim görüntüler çok güzel olmuyor. Dediğim gibi ben ahtapot tripodu öneririm. üç. Kameralarla ilgili. Ben şu an cep telefonumla çekiyorum dediğim gibi. Ee, hani ben de YouTube'a yeni başladım e, diyeyim. Ve ben hani çok kameralara gerek duyduğumu söyleyemeyeceğim. Ee, telefonumu e, kamerası benim çok işime yarıyor. Benim telefonum iPhone altı S.
E, gigabyte'ı da önemli burada. E, benimkisi otuz iki gigabayt ama zaten hani e, bilmiyorum, işime yarar diye düşünüyorum. Yaramazsa zaten. S D kart diye bir şey var. Bilmiyorum alır mıyım ama neyse. E, kamerada e, ön ve arka kamera e, seçenekleriniz var zaten bildiğiniz gibi. Ön kamerayla video e, çekmeyi isteyebilirsiniz. Ben orada kendimi görüyorum, nasıl gözüküyorum, nereye bakıyorum gibicesinden. Fakat arka kameranın çekim kalitesi ön kameraya göre daha iyi oluyor. Zaten hani telefon reklamlarında da gördüğünüz gibi arka kameranın o birimini tam olarak hatırlamıyorum ama hani arka kamera daha iyi oluyor ön kameraya nazaran. Hani o yüzden arka kamerayı kullanmanızı öneririm. Fakat burada dediğim gibi telefon kullanıyorsunuz. Hafızası önemli. Çünkü hani arka kamerayla çektiğiniz fotoğrafları bilmiyorum ama videolar gerçekten hani e, videolar e, fotoğraflara göre ya da ön kamerada çekilenlere göre daha fazla alan hafızada yer kaplıyor. O yüzden telefon hafızasını da e, alırken dikkatli olmanızı öneririm eğer kanal açacaksanız. E, bu şekilde. Dördüncü maddemiz ise kamerayı arka kamerayla çekiyorsanız nasıl kontrol edeceğiniz. Bu ön kamera için de geçer. Dediğim gibi tripod kullanıyorsanız nasıl kontrol edeceğinizi şimdi açıklıyorum. Benim aslında geliştirdiğim iki yöntem var fakat ben ikincisini kullanıyorum. İlki kulaklıkla. E, kulaklığın bildiğiniz gibi taktığınızda eksi tuşuyla e, kontrol edebiliyorsunuz fotoğraflarınızı ve videolarınızı. Fakat e, kulaklıktaki mikrofon e, böyle hani nasıl desem e, oraya bakmadan tuşu bulmak istiyorsanız, mesela böyle bakarak değil de şöyle bakmadan bulmaya çalışıyorsanız tuşu, e, eksi tuşunu hani artı tuşu sanabilirsiniz, videonuz durmayabilir, ararsanız falan. O sırada eliniz mikrofona çarpıyor ve mikrofonda hani rüzgar çarpar ya, öyle bir ses geliyor. E, bunu hani videolarında yapmadım ama hani bir proje ödevi yaparken yaşamıştım bunu. Benim ikinci yöntemim ise selfie çubuğu. Hani ahtapot tripod mu selfie çubuğu mu muhabbetinde bence ikisi de gerekli. Benim selfie çubuğum on T L'ydi. Dediğim gibi ahtapot tripodum da on yetmişti. E, aralarında pek bir fark yok. E, tabii ahtapot tripodların boyutlarına göre değişir fiyatları. Benimkisi on yetmişti. Ben N on birden almıştım. Selfie çubuğuna da şöyle o hani e, şey kulaklık kısmına taktığınız e, ucu e, düğmeye bastığınızda zaten fotoğraflarınızı yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde videolarınızı da yapabiliyorsunuz. E, ben mesela buraya koydum. Şöyle göstereyim. Buraya koydum. Ve hani böyle e, basıyorum tuşa. Videoyu durdurup videoyu açıyorum falan. E, gerçekten çok işe yarıyor dediğim gibi. Bence ikincisi daha şey ama hani e, ikisinden birini alayım diyorsanız e, tabii ki de kulaklığı kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Beşincisi ise ses. E, tamam hani görsel bir iş yapıyoruz. Hani görüntüyle aslında bir şeyler yapıyoruz ama bence ses de önemli burada. E, çünkü hani videonun kalite kısmında hani değiştirebilirsiniz. Yani o seçeneklerdeki en maksimum şekilde yapabilirsiniz. Tabii her videoda seçenekler farklı oluyor bildiğim kadarıyla. E, değiştirebilirsiniz fakat ses öyle değil. Ses açsanız da kıssanız da o çarpan rüzgar sesi olsun, yankı olsun. Tabii ki de bunu engelleyemiyorsunuz. İzleyiciler olarak engelleyemiyoruz en azından.
Ee, ses eğer hani e, telefonumun mikrofonu yeterli, ben zaten sessiz bir ortamda çekiyorum diyorsanız tabii ki de hani mikrofona e, en azından vlog çekmiyorsanız, yani ev içinde ya da bir sessiz bir ortamda çekiyorsanız pek gerek kalmıyor. Ama vlog çekerken kesinlikle mikrofona şey ol-, gerek, e, gerekiyor yani. E, ihtiyaç olunuyor. Eğer dışarıda vlog çekecekseniz hani yaka mikrofon alabilirsiniz ama bu yeni başlayanlar için aslında benim tüyolarım. Hani ben yeni başladım, mikrofona ne gerek var, ona hani para vermeye gerek yok, ben daha yeni başladım, hani biraz ilerleyeyim diyorsanız yine kulaklık kullanabilirsiniz. Fakat kulaklık hani vlog çekerken mesela bunu bağlayacaksınız ve bunu kulaklarınıza takabilirsiniz, içinize şey yapabilirsiniz ve içinize bantlı edebilirsiniz, siz, siz bilirsiniz. Bu mikrofonu kullanabilirsiniz. Burada bir atacıyı buraya şey yaparsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Ama hani ne kadar sesi şey yapar hiç denemedim ama denemeyi düşünüyorum. Özellikle dışarıda video çekerken. Ama o zaman hani nasıl desem hani yaka mikrofonları gibi olmayacaktır. Çünkü hani belli bir mesafeden sonra zaten kulaklıkla şey olmuyor. Benimkisi bayağı karışık ama neyse çok önemli değil. O şekilde sesi de bu şekilde düzgün bir şekilde iletebilirsiniz herhalde. Ben hiç denemedim ama deneyeceğim. Altıncısı ise ışık. Ee, ışık gerçekten önemli. Yani görsel bir iş yaptığınız zaman az önce söylemiştim. Işık da burada bence çok önemli. Ee, telefonumuzun ya da e, video izlediğimiz cihazın parlaklığını arttırırsak da video için pek bir işe yaramıyor açıkçası bu. Ee, ışık da hani bu softbox denilen e, neydi? Ha, bir dakika, ha, şemsiye ışık deniliyor galiba. Şemsiye ışıklardan alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben yeni başladım. O kadar masrafa gerek yok. Bir deneyeyim. Biraz daha artınca hani belli bir kitleye ulaşınca abone sayımda e, bu şekilde daha biraz daha profesyonelliğe e, gideyim diyorsanız e, hani pencerenin önünde yüzünüze gelecek şekilde video çekebilirsiniz. E, ben şu an ışığımı seviyorum. E, şu an yandan geliyor bana. Şu an şurası parlıyor zaten. Neyse. E, bu şekilde dediğim gibi ışığı da halledebilirsiniz. Fakat bunda iki önemli, iki mi oluyor? Evet, iki önemli şey var. Arkanızdan ve tepenizden ışık gelmemesi. Tepenizden geldiğinde gölge oluşacak ve o zaman kötü bir görüntü olacaktır. Arkamızdan da ters ışık etkisi olacaktır. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Ters ışıkla çekilen birçok güzel fotoğraf var. Ama burada hani video çekerken ee, bu pek söz konusu değil. yedi. Ee, kanalımda ilk videomu tanıtım videosu mu yapsam yoksa farklı bir video mu çeksem? Bu gerçekten benim de çok hani e, aklımda kalan e, bir soruydu. Ben bunu e, adını tam olarak hatırlamıyorum ama bir YouTuber'dan e, cevaplayabildim, bir YouTuber'la. E, ilk video tanıtım videosu yapmayın demişti e, ve gerçekten hani anlattıkları da benim gerçekten çok işime yaradı diyeyim. Ama bu video tamamen ondan kopya çekmedim. Ee, dediğim gibi hani <laughs> Hani onun dedikleri dediğim gibi çok işe yaradı. Ee, ilk video tanıtım videosu yapmamamızı söyledi. Çünkü hani ilk video tanıtım videosu yaptığımızda hani pek bir kitlemiz olmadığı için ilk videomuzda hani pek bir kitlemiz olmayacağından dolayı insanlar bizi tanımak istemeyebilir. Hani biraz daha aboneniz artsın. Tabii tam olarak böyle anlatmadı ama hani biraz daha aboneniz artsın. O şekilde yapın ki insanlar sizi tanımak istesin. İlk videoyu bu şekilde yaptığınızda e, insanlar hani bilmiyorum, tam olarak o kısmı hatırlamıyorum ama büyük bir ihtimal o YouTuber'ın da linkini falan aşağı bırakırım. E, O videosunun linkini. E, O şekilde yani ilk bence tanıtım videosu yapmayın. sekizinci ve son maddemiz ise bütün bu notlarınızı bir prova yapın. E, prova yaptığınızda gerçekten bu aradaki ı'lar, e'ler ya da yani o tür hatırlamaya çalıştığımız sesler e, gerçekten biraz daha azalıyor açıkçası. Hani benim de açıkçası bu videoda e, i, u dediğim olmuştur. Fakat hani e, en azından e, daha azalmıştır, azalmış halidir bu diye düşünüyorum. E, tabii bu bir vlog için geçerli değil. Mesela bir e, şey, şey, şeye ne ya? Mesela bir yere gitmişsinizdir, nasıl desem. Hafta sonu ailenizle pikniğe gittiniz mesela. Vlog çekmeniz aklınızda hiç yoktu ama hani bir vlog çekeyim, çok eğlenceli gidiyor pikniğimiz demişsinizdir belki içinizden. Ve hani e, vlog çekmeye karar vermişsinizdir ve hani o zaman yapacağınız hiçbir şey yok. Çünkü hani o vlogu şey yapacağım da bu söyleyeceklerimi yazacağım falan. E, orada akılda, akıldan kaçan olabilir. E, bence yani o kadar şey değil. Ve bu lip balmların videosu için de geçerli. Hani bence çok lip balmınız varsa özellikle e, bu provayı pek yapmanıza gerek yok ya da bu aynı şeyde makyaj malzemeleri için de geçerli. Ee, hani prova yapmanıza pek gerek yok dediğim gibi. Ama hani mesela bu lip balmda kokusundan bahsedeceğim. Bu lip balmda e, nemlendirmesinden bahsedeceğim. Hani bu sonradan unutacağınız şeyleri not almak zaten işe yarayacaktır. Bunu da söylemiştim ilk maddemizde. Ee, bu dediğim gibi hani prova yaptığınızda, özellikle maddeli şeylerde prova yaptığınızda e, çok hani işe yarıyor, işe yarıyor gerçekten. E, o aradaki ığlar gerçekten gidiyor. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ki ben de hani <laughs> bu softbox'lardan, yaka mikrofonlarından e, işe girişeyim. E, neyse, yorum bırakmayı unutmayın istek videolarınızı. Bir sonraki videomu Ahtapot Tripod versus e, selfie çubuğu diye bir karşılaştırma videosu çekmek istiyorum. İstiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. İlla bu video için geçerli değil. Yani söylediğim ahtapot tripod, selfie çubuğu için geçerli değil. İstediğiniz farklı videoları da aşağı bırakabilirsiniz. E, haftaya cumartesi bir vlog yükleyeceğim. E, çünkü herkesimiz sinemaya gitmeyi planlıyoruz.
E, o zaman vlog çekeceğim. Oradan lip balmlar falan alacağım. O vlogdan sonraki e, video büyük bir ihtimal hani oradan aldığım lip balmlardan oluşacak. Hani o lip balmların kutusunu açma ve size gösterme, bir alışveriş videosu gibi düşünün. E, öyle bir video da çekmek istiyorum. E, istediğiniz farklı videolar varsa aşağı bırakabilirsiniz. E, benim videom bu kadar dediğim gibi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Benim sosyal medya hesaplarım da aşağıda var zaten. E, onları da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.